Kumandalı araba yapıyoruz gün iki. Bugün kumandanın ön tekerleğinin yönünü değiştirmeye çalışacağız. Bu arabanın ön tekerleğinin yönü değişmiyor. Bir de bugün pili lehimlemeye çalışacağız. Burada arabanın altını açmaya çalışıyorum. Ama arkadaşım doğru düzgün kamera tutmadığı için adam akıllı çekemiyor. Bu yüzden kötü görüntü olabilir. O yüzden özür dileriz. Burada siz sıkılmayın diye biraz hızlandırdım ama çok kasıyor. Sonunda açtık arkadaşımla. Yani zar zor. Ama arkadaşım yine kötü çekiyor. Burada bilmenin bir Type-C modülü var. Ve devre var. Bu benim arkadaşımın ama bozulmuş. Biz de bunu dönüştürmeye çalışıyoruz. Şu anki güzel gibi gözüküyor ama bilemeyiz. Burada arabanın ön tekerleğini açıyorum. Le şey yeni parçayı takmak için. Burası da açtığımızdan sonra arkadaşım doğru düzgün çekmiyor ama ya. Düzgün ama diğer tarafı kırık. Parmağımın direkt yanı, yan tarafı. Pervanenin parçasını kopardık. Buraya takmayı düşünüyoruz. Burada gidiyoruz ve delik açmaya. Arkadaşım beni yine çok kötü çekmiş ya. Bunun için annemi kullandık. Burada deliği açıyoruz ama arkadaşım çok kötü çekiyor. Burada pili lehimliyoruz ama lehimlemeye çalışıyorum. İlk önce demir şu tahtayı lehimlemeye çalışacağım. Yani demir plakayı. Ondan sonra o mavi pili lehimlemeye çalışacağım. İnşallah bozmadan yaparım. Burada erittiğimiz, ortasına erittiğimiz parçayı takmak için yerini açıyoruz ve burada tekerleri takıyoruz. Burada üstteki şu beyaz silikonladığım yeri mavi pervane değil. Pil yani şey.